Merhaba arkadaşlar. G S M iletişimde Huawei, Huawei e, şarj soketi, Huawei şarj almıyor. E, şarj soketi değişimini yapacağız. Huawei Mate sekiz e, telefonun şarj soketini değiştireceğiz. Telefon şarj almıyor. Bunun şarj soketini değişimi yapacağız. Evet, şarj soketi gördüğünüz gibi e, hasar almış durumda. Evet, şarj soketi de tam oturmuyor. Aynı zamanda e, büyük ihtimal şarjı ters takmaya çalışmışlar. Şu şekilde takmaya çalışmışlar. E, şarj soketine hasar verilmiş. Ters takmaya çalıştıkları için büyük ihtimal hasar verilmiş. Bu şekilde genelde çocuklara veriyorlar e, takın diye. Onlar da doğal olarak ters takabiliyor, zorlayabiliyorlar. Bunun şarj soketi değişimi yapacağız arkadaşlar hep beraber. Huawei şarj soketi nasıl yapılır? Bunu göstermeye çalışacağız.
Böyle gönderdim. Tamam mı? Dedim ki dedim,
Bunu ben dedim ki ya bunu işte bize ne
ben tamam mı? Ya başka türlü ben demedim ki buna bak bu bu gözüme.
Ya
Kardeşim yok, sana parayı
Ben
Aleykümselam.
Ama en fiyatı insan bu kadar iyi olur değil mi?
Baba hayal ettik sadece. Bu mayın sadece hayal ettik, sen hayal ettin.
Bunu
Video çekiyor orada, video biraz yapın istiyorlar.